Şimdi arkadaşlar bakın. Çemberde uzunluk sorusu çözerken, çemberde uzunluk sorusu çözerken şöyle bir durum var. Bu kiriştir. Bunun ismi kiriş. Kiriş görüyorsanız eğer uzunluk sorusu çözerken ne yapın edin? Merkezden kirişe bu dikmeyi indirin. Bu dikmeyi indirdikten sonra kesinlikle şu görüntüyü elde edeceksiniz. Şu görüntüyü elde etmeye çalışın. Yani bunu buraya birleştireceksiniz. Yarıçap. Oradaki dik üçgeni kullanacaksınız. Yani şuradaki dik üçgen kullanılacak. Aynı şekilde çemberde teğet gördüğünüz zaman da teğet gördüğünüz zaman da yapmanız gereken şey uzunluk sorusu çözüyorsanız merkezden teğete dikme inmek olacak. Yani burası doksan derece diye olacaktır. Şimdi soru diyor ki bize yukarıdaki verilen O merkezli üç çemberle ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir diyor. A B C D dikdörtgeninin diyor A B kenarı ortanca çember şurası. B C kenarı ise küçük çembere teğet. Yani dikkat ederseniz birine kiriş olan diğerine teğet olmuş. Mesela küçüğüne kiriş olan, pardon küçüğüne teğet olan şey büyüğüne kiriş olmuş. Ee, küçük çemberin yarıçapı üç santim. Dikkat ederseniz şurası üç santimmiş. Küçük çemberin yarıçapı. Burası üç santim. Tamam. Ee, ve ortanca çemberin yarıçapı da beş santimmiş. Yani ortanca çemberin yarıçapı da o da buraya kadar inecek. O da beş santimmiş. O zaman yazıyorum. Şurası üç santim. Şurası doksan. Ortanca çemberin yarıçapı beş santimdi. O zaman burası doksan. Burası iki. Bana diyor ki en büyük çemberin yarıçapı nedir? En büyük çemberin yarıçapını bana soruyor. Şimdi bu soruyu çözmek için O ile C'yi birleştirirseniz O ile C. O ile C ne kadar olur? O ile C uzunluğu?
Beş.
Evet, çünkü ortanca çemberin yarıçapı kadardır. Bura beş diye olur. Şurası dört diye olur. Şurası küçük çembere göre düşünüldüğünde orası dört ise burası da dört diye olacaktır. Dolayısıyla burası da dört, burası da dört diye oldu. Şimdi sizden istenilen neydi? Sizden istenilen büyük çemberin yarıçapıydı. Aynı şeyi, aynı hareketi onun için yapacaksınız. Bakın O ile B'yi birleştirirseniz O ile B'yi, O ile B ne olmuş oluyor? Büyük çemberin yarıçapı olmuş oluyor. Büyük çemberin yarıçapı. Bakın şimdi buradaki dik üçgenden burada dört var. dördün karesi artı şurada beş var. beşin karesi. O da büyük çemberin yarıçapı olan O B'nin karesine eşit olacak. Bunu da düzenlediğiniz takdirde on altı, yirmi beş, kırk bir yani O B uzunluğu, O B uzunluğu kök kırk bir diye olacaktır.
Evet, bir sonraki sorumuz. Ha, şimdi bu soru. Bak bu soru tipi çok önemli. Üniversite sınavında çok fazla gelmiş bununla alakalı soru. Peki nedir mantık? Arkadaşlar iki çember birbirlerine, iki çember birbirlerine dıştan teğetse ve uzunluk sorusu çözüyorsanız ne yapın edin bunların merkezlerini birleştirerek dik üçgenler elde etmeye çalışın. Yani o zaman sizin burada yapmanız gereken şey, bakın burada bir çember var, merkezi burası. Burada bir çember var, merkezi orası, diğeri de burası. Dedim ki size ne yapın edin bunların merkezlerini birleştirin. Bakın bunu birleştirdiniz. Bakın bunu birleştirdiniz. Burada şimdi ne olacaktır? Şurası altı. O zaman burası da altı, burası da altıdır. Bakın şekil kare olarak verilmiş. Burası on iki ise o zaman D C kenarı da on iki diye olacak. O zaman burada altı. O halde burası da altı ve burası da altı diye olacaktır. Şurası R kadarsa burası R kadar, burası R kadar. Bakın burada bir D C O ikizkenar üçgeni elde ettiniz. İkizkenar üçgen. Peki biz ikizkenar üçgen görünce ne yapardık? Dikme indirdik. Bakın buradan şuraya dikme indirirseniz şurası tam ortası. O zaman burası doksan diye olacaktır. Şimdi şekle iyi bakın. Şu mesafe, şu mesafe arkadaşlar on ikidir. Bakın burası on iki. O zaman şuraya ne kalır? Burası R kadarsa burası on iki eksi R kadardır. Bak şimdi bu dik üçgene. Şu dik üçgene bakarsanız ne olacaktır? altının karesi artı on iki eksi R'nin karesi eşittir altı artı R'nin karesi. Tabii ben burada altıyı görünce hemen özel üçgen ararım. Sizce bu hangi özel üçgendir? altı, sekiz, on özel üçgeni. Peki bunun sağlanabilmesi için R yerine yazılması gereken sayı ne? R yerine yazılması gereken sayı dörttür. Peki sizden neyi istiyor? O T'yi. Yani O T denilen şey şurası. Yani R'yi istiyormuş. O da dört diye olacaktır. Evet. Geldik buna. Diyor ki A B C D dikdörtgen içerisinde diyor L noktasından şuradan birbirlerine teğet olan A K çaplı yarım çembere C merkezi çeyrek çember çizilmiştir diyor. H yarım çemberin değme noktası, B K ve B F birmiş. C F'yi size, yani oradaki köşedeki küçük çemberin yarıçapını size soruyor. Arkadaşlar bak dedim ki size iki çember birbirlerine dıştan teğetse ve uzunluk sorusu çözüyorsanız ne yapın edin? Bunların merkezlerini birleştirin. Bakın buradaki çeyrekle, bakın buradaki çeyrek çemberin merkeziyle Şunu birleştirdim. O zaman ne olacaktır? Şimdi şurayı bilmiyorum. Buraya R kadar diyeyim. Şurası R kadar. E, burası da R kadar. Tabi burası dikdörtgenin köşesi olduğuna göre doksan derece. Bakın arkadaşlar şurası R artı bir oldu. O R artı bir, biraz dikkatli bakarsanız aslında şuradaki yarım çemberin yarıçapıdır. Yani şu R artı bir. E, o R artı bir ise şurası da nedir? Burada R artı birdir. O zaman şurası da nedir? Burası da R artı birdir. Ha, ben hedeflediğim dik üçgene ulaştım. Bakın şu dik üçgen benim aradığım şey. O zaman yazıyorum. R artı birin karesi, R artı birin karesi artı şurası R artı ikidir. R artı ikinin karesi eşittir hipotenüsün karesi. O da iki R artı birin karesi diye olacak. Yani bunu da sağlayan R değerini biraz dikkatli bakarsanız söyleyebilirsiniz aslında. Bunu sağlayan R değeri nedir? ikidir. Çünkü R yerine iki yazarsanız bu üçün karesi, bu dördün karesi, bu da beşin karesi diye olur. Yani R ikiymiş. Sizden istenilen C F uzunluğu şuydu. Yani R isteniyordu. O zaman cevap Bursa diye olacaktır. Evet, dedik ya size çemberde uzunluk sorusu çözüyorsanız ne yapın edin? Çemberler içten ya da dıştan teğetse merkezlerini birleştirerek dik üçgen. Peki uzunluk sorusu çözüyorken ne dedim? E, pardon. Açı sorusu çözüyorken ne yapın dedim? Açı sorusu çözüyorken de çemberler içten ya da dıştan birbirlerine teğetse birbirlerine değdikleri noktadan teğet çizip, yani şunu kastediyorum. Bak birbirlerine değdikleri noktadan teğet çizip teğet kiriş açı görmeye çalışın dedim. Bu ne zaman? Açı sorusu çözüyorsanız. Ama şu an biz burada açı sorusu çözmüyoruz. Uzunluk sorusu çözüyoruz. Peki uzunluk sorusu için ne demiştik? Merkezlerini birleştirin. Şimdi burada bir çeyrek çember var. Yarıçapı on iki olan. B merkezli küçük çemberin yarıçapı bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar dedik ya uzunluk sorusu çözüyorum. O zaman bunların merkezlerini birleştireyim. Yani B'yi burayla birleştirdim. Tamam. Ve aynı zamanda ben şunu da çizeyim. Şu da küçük çemberin yarıçapı. Başlıyorum yazmaya. Bu küçük çemberin yarıçapıydı R. Burası da küçük çemberin yarıçapı R. Peki A ile T arası uzaklık ne kadar? on iki. A ile T arası uzaklık on iki ise o zaman arkadaşlar bakın şu parçaya, şuradaki, şuradan şuraya olan parçaya on iki eksi iki R'ye düşecektir. Tamam. Başka ne yazacağım? Şimdi bu çemberin yarıçapı arkadaşlar on iki idi büyüğünün. Ben şunu yaparım çoğunlukla. Bakın şurayı, bakın burayı şuraya birleştirirseniz, şuraya birleştirirseniz bu büyük çemberin yarıçapı on ikidir. Bakın bu on iki.
Şurası on iki. Bakın şu küçüğünün yarıçapı. Pardon, küçüğünün yarıçapı diyorum. Bura altı. Ha, sayılara biraz dikkatli baksana da. Burası altı. Burası on iki ise demek ki bu otuz, altmış, doksan. Yani şurası ne olacakmış? otuz derece diye olacakmış. Orası otuz derece olunca da bunun tamamı ne olur? altmış derece diye olur. Peki biz küçüğünün yarıçapını arıyorduk. Peki şimdi ne yapacağız? Yorum yapmak isteyen var mı? Yorum var mı? Yok mu? Allah Allah. O zaman şöyle bir şey yapayım. Ee, B'den B'den şuraya bir dikme ineyim ben. B'den buraya bir dikme ineyim. Şurasına doksan derece diyeyim. Bura doksan, bura altmış, pardon şey değildi. Ha, yanlış görmüşüm ben şekli. Pardon. Peki arkadaşlar e, görebileceğiniz başka bir şey var mı?
Benzerlik mi yapacağız?
Yapacaktım, vazgeçtim. Ben e, şuranın tamamını altmış olarak algıladım. Bura altmış değil. Ta, şura altmış değil. E, tamamı altmış değil. Onu sileceğim şimdi. Oo, silersem soru şekli küçültmüş oldum. Mahvoldu. Bunu baştan alacağım. Ekranı büyütüp sonra küçültünce maalesef eski yazılar e, farklı yerlere gidiyor. Şu yaptıklarımı bir daha yapacağım. Şurayı birleştirmiştim. Burasını.
Hocam,
Söyle yavrum.
ne kadar işe yarar bilmiyorum ama aslında hem bir ikizkenar üçgen hem de muhteşem üçlü var.
Tamam. Dur şunları bir yazayım. Eski verileri yerine yazayım. Şurası on iki idi. Şurası on iki idi. Şurası altı olduğu için demiştik ki burası otuzdu. Burası otuz ise burası neydi? Burası altmıştı. Şurası R kadardı. Burası R kadardı. Şuradan şurası da on iki eksi R'ydi. Şimdi dediğini alabilir miyim? Neresi?
Hem ikizkenar üçgen hem de muhteşem üçlü var.
Şimdi E ile D'yi birleştirirsek, E ile D'yi orayı mı kastediyorsun?
Yok hayır. E, üç tane altı var. Bir tane de dik işareti var.
altı, altı, altı doğru diyorsun. Şurayı birleştirirsem diyorsun. Şu E ile, E, pardon şurayla, şurayı birleştirirsem. Onu mu diyorsun?
K'la D'yi bir de K'la A'yı birleştirirsek oluyor.
Evet. Şimdi bakalım, ben bir şöyle bir şey gördüm. Bak burada bir teğet var. Buraya bir dikme ineyim ben. Şuraya bir dikme ineyim. Şuraya bir dikme indim. O dikmeyi de yazayım. Böyle dikme. Şurası da R kadar. Tamam. Aa, başka görebildiğiniz bir şey var mı?
Yok mu arkadaşlar?
Hocam şey, iki tane altı doksan derece olduğu için kırk beş kırk beş olacak.
Şimdi dikkat et yalnız. Bak dikkatini çekerim. Şurası altı değil.
Ay,
Bak burası altı değil. Şurası altı değil. Şuradan şuraya kadar altı. Gördün mü onu?
evet, sonra da Z kuralını söyleyecektim aslında.
Evet ama şuradan buraya kadar altı değil. Orası olmuş olsa kırk beş derece diye olurdu. Ama maalesef değil. Evet. Yok mu bir şey? Arkadaşlar bakın çemberlerin merkezleri birleştirdik. Tamam. Merkezlerini birleştirdik. Bundan sonraki sürecimiz neydi? Dik üçgen elde etmekti. Dik üçgen elde etmemiz gerekiyordu. Ben şimdi burada mesela şöyle bir şey yapacağım şimdi. Şuradan bunu böyle aşağıya indireceğim. Burayı indirdim. Şurayı indirdim. Ee, orası da doksan dedim. Peki burada yapabileceğimiz bir şey var mı? Burada yapabileceğimiz bir şey var mı arkadaşlar? Hiç kimse mi göremiyor ya? Kaç kişiyiz biz burada? on dokuz kişi. on dokuz kişiden bir tane gören yok mu? otuz sekiz ben de e, tabii benle birlikte otuz sekiz tane göz bakıyor buna. otuz sekiz tane göz hiçbir şey göremiyor mu yani?
Hocam şey yok. Yok. Yok değil. Değil.
Değil. Olabilir belki. Söyle ne mesela?
İki tane eş üçgen gördüm diyecektim.
Hmm.
Ama doğru olduğunu zannetmiyorum.
Tamam. Bura altı, bura altı. Şurada altı var. Burası altı. Biz o altıyı hiçbir şekilde kullanmadık mesela. O altıyı kullanmadık. Şöyle bir şey yapayım. Hadi sildim yine. Yine sildim. Ee, buradan buraya dikme indirmiştik biz. Tamam. Burayı buraya birleştireyim hadi. Peki böyle yaparsam, böyle yaparsam bir şeyler çıkar mı? Şurası çemberin yarıçapı R kadar. Burası doksan. Burası altı, burası altı. Şurası ne oldu? altı kök iki oldu şimdi. Burası kırk beş derece. Burası kırk beş derece. Tamam. Peki şurası altı ise burası da ne kadar oldu? Burası da altı diye oldu. Şurası altı diye. Şurası R kadar. Tamam. Burası R. Şurası da altı eksi R kadar oldu. Peki buradan bir şey bulabilir miyiz?
Bulamıyoruz mu hiçbir şey ya? Ah be arkadaşlar. Şunu yapacaksınız arkadaşlar bakın. Bunu buraya şimdi birleştiriyorum. Bak bunu gördünüz mü? Bak bunu. Şunu da birleştireyim. Bunu. Şimdi başlıyorum yazmaya. Şurası R kadar. Küçüğünün yarıçapı. Pardon. Orası R kadar. Arkadaşlar orası R kadar da şu ne? Şu, şu. Burası on iki eksi R kadar. on iki eksi R kadar. Bak şimdi. Şuradaki dik üçgeni görüyor musunuz? Şuradaki dik üçgeni. Ne oldu şimdi? altının karesi artı, altının karesi artı, altı artı R'nin karesi, yani R artı altının karesi eşittir. Burası nedir? Şurası neydi? on iki eksi R'nin karesi diye on iki eksi R'nin karesi. Sizce buradan R ne çıkacak?
İki.
Evet, R iki diye çıkacak ve aradığınız şey iki diye olacaktır. Tamam mı? Evet.
Evet hocam.
Şekildeki O merkezli yarıçapı altı santim olan çember. Yani şunun yarıçapı altı santimmiş. Şuraya altıyı yazayım isterseniz. B, C ve C noktasından A B e, çaplı yarım çember D noktasına teğettir diyor. A B'yi sekiz diye vermiş. Şurası sekiz. O zaman bunun yarıçapı dört, dört diye olacaktır. Sizden O A'yı istiyor. O A uzunluğu burası. Yani sizin şurayı bulmanız gerekiyor. Size dedik ki çemberde teğet gördün, uzunluk sorusu çözüyorsun. Dikme indir. Sonra çemberlerin birbirlerine teğet ve uzunluk sorusu çözüyorsun. Merkezlerini birleştir. Ondan sonra neyi gör? Diki gör. Dik üçgeni gör diye. Şimdi şurası doksan oldu. Şurası altı ise şura altı oldu. Şu O D de altı diye oldu. Bu çemberin yarıçapı dörttü. O zaman burada dört oldu. Şimdi şu üçgene biraz dikkatli bakarsanız bu bir dik üçgendir. Hatta ne dik üçgenidir bu? altı, sekiz, on üçgenidir. Burası altı. Demek ki buranın sekiz olması gerekiyor. Yani burası dört diye oldu. Sizden şimdi şu parça, pardon, şurayı istiyordu. Burayı istiyor arkadaşlar. Burayı. Bakın oradaki dik üçgenden görüyor musunuz orayı? Bunun ben tamamına A diyeyim. O zaman dördün karesi artı A'nın karesi. Pardon, yanlış aldım. dördün karesi artı altının karesi eşittir A'nın karesi diye olacaktır. Bu işlemi de düzenlerseniz A iki kök on üç diye çıkar. Yani bu çıkacaktır.
Evet, gelelim buna. Bir dikdörtgen varmış. A D sekiz birimmiş. C merkezi ve iki birim yarıçaplı çember ile A merkezi çeyrek çember T noktasında teğettir. Bana X'i soruyor. Biraz büyütüyorum ben. İhtiyar olduğum için gözlerim görmüyor. Evet, şimdi size dedik ki iki çember birbirlerine dıştan teğet. Ne yapın? Merkezlerini birleştirin. Birleştirelim. Bu. Şimdi büyüğünün yarıçapı dikkat ederseniz x artı sekiz. Yani şurası x artı sekiz. Şurası da x artı sekiz diye. Peki küçüğünün yarıçapı neydi? Küçüğünün yarıçapı iki idi. Yani şurası iki diye oldu. Dikkat edin şimdi. Bakın burası x artı sekiz. Şurası sekiz. E bak burada yine bir dik üçgen çıktı. Şu dik üçgeni görüyor musunuz? Şu dik üçgeni. E, bu arada burası da iki birim. O zaman yazıyorsun. onun karesi, onun karesi artı x artı sekizin karesi, bunun karesi eşittir. Ne çıkacaktır? Ee, şurası x artı onun karesi diye. X artı onun karesi diye. Bu bir tanıdık bir özel üçgen mi?
beş on iki on üç üçgenin iki katı.
Doğru söylüyorsunuz. Ee, o zaman bu beşin iki katı olmuş. Bu on ikinin iki katı olması için o zaman x'e ne verirsiniz burada? Ee, ne vereceksin?
on altı gelecek mesela.
X'e mi on altı gelecek?
Bir dakika, çok kafam karıştı.
Dur, benim de kafam karıştı. Bu özel üçgen çıkmıyor galiba. Bir açayım bunu bir. Burası yüz. Burası birincinin karesi. Birincinin ikincinin çarpı iki katı. İkincinin karesi altmış dört.
Hocam çıkıyor işte şey e, x'e on altı verirsek on, yirmi dört, yirmi altı oluyor.
O zaman ben niye hata yapıyorum?
Ama şıklarda yok.
Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ben mi hata yaptım diye biliyorum. Bakayım bir çözeyim bunu. Evet, şıklarda yok. Bir dakika. Burası x kare artı yirmi x artı yüz diye oluyor. Bir yerde hatalı yazı, yazı yazdım galiba ben. Bu gitti. Bununla bu gitti. Ee, on altı x'i diğer tarafa attım. Ne kaldı? dört x kaldı. dört x eşittir altmış dörtten x on altı diye çıkıyor. Evet. Bir yerde ben hata yaptım galiba. Ee, bakalım C merkezli ve iki birim yarıçaplı çemberle A merkezi, tamam. Soru da hatalı olabilir. D E'yi soruyor. Ee, burası x artı sekiz. Evet, dinliyorum.
B A sekiz, B C'ye de sekiz yazdınız ama e, küçük çemberin yarıçapı da iki, geriye altı kalır.
Hah, tamam. Doğru söylüyorsun. Ben buraya sekiz diye aldım. Buraya on diye almıştım. Evet, hatam oymuş. Yani doğrusu şu olacak arkadaşlar. Bir daha çözmüş olalım. Şunu şuraya birleştirdim. Ee, burası x artı sekiz oldu. Burası, şurası, şurası sekiz diye olacak. Şurası iki birim. Şurası x artı sekiz birim. O zaman yazılması gereken şey sekizin karesi artı x artı sekizin karesi eşittir x artı onun karesi diye olacaktı. Evet, buradan da x ne çıkıyor?
Yedi.
yedi, sekiz, on beş, on yedi üçgeni olduğu için bu yedi çıkıyor. Az önce benim hatam. Evet, orta düzey bir test demiş. A B C D dikdörtgen, A D sekiz, D C on, bilmem bilmem ne, O bir merkezi çemberin yarıçapı ve e, bunlar eşmiş yalnız. O bir, O iki merkezler eş. E ne dediysek onu yapalım. Merkezlerini birleştirelim. Bu bir, bu iki. Teğet gördüm. Dikme indireyim. Bunu indirdim. Hatta bunları da yapayım. Bu. Bunu da indireyim burada. Teğet gördüm. Bütün hepsini yapıyorum. Ee, burası, şurası, tamam. Şimdi buralar ne? Buralar doksan derece, doksan derece. İşte burada doksan derece, doksan derece. Ee, O bir merkezi çemberlerin yarıçapı diyor. Onu bilmiyoruz. Şimdi şura R kadar, bura R kadar, ee, şurası R kadar, ee, şurası R kadar. Aynı şekilde şura R, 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 R. Arkadaşlar burası ondu. Şurası ondu. Şurası da on diye olacak. O zaman şu mesafe, şu mesafe ne olur orası? on eksi iki R diye olur. Hatta şuradaki bir dikmeyi de inmemişim ben. Pardon. Ee, bu arada da o çemberin yarıçapı olmuş oluyor. Şu. Şurası da büyük çemberin yarıçapı olmuş oluyor. Kaçtır o? Dikkat ederseniz sekizdi tamamı. O zaman burası dört diye olacak. Burası da dört diye olacak. Bakın burada bir dik yamuk çıktı karşınıza. Görüyorsanız. Şunu şöyle çizeyim. Burada bir dik yamuk. Burası doksan derece. Şurası R kadarsa burası R kadar. Şurası, şu parça ise dört eksi R kadar. Şurası dört kadar. Burası R kadar. Şurası da arkadaşlar bu uzunluğun yarısı, yani beş eksi R kadar. Görüyorsunuz hep aynı şeyleri yapıyoruz. Bakın burada bir dik üçgen çıktı. dört eksi R'nin karesi, dört eksi R'nin karesi artı beş eksi R'nin karesi, beş eksi R'nin karesi eşit olmak zorunda dört artı R'nin karesine. Bunu sağlayan kim?
Yani R yerine bir yazarsam sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. R yerine bir yazarsam üç, dört, beş. O zaman R bir oluyor. O bir merkezli çemberin yarıçapı da bir diye çıkıyor. Evet, buna bakalım. O bir, O iki merkezli çemberler K ve L noktalarında kesişmektedirler diyor. O bir A denilen şey O bir merkezli çember B noktasını kesmektedir. O bir ile O iki arası mesafe dört birimmiş. Aslında bu küçüğünün de yarıçapı olmuş oluyor. O iki B iki olduğuna göre A ve K noktaları arasındaki uzaklık. Yani soru size şunu soruyor. A ve K noktaları arasındaki uzaklıkla kastettiği şey bu. Şimdi şurası küçüğünün yarıçapıydı. Burası dört. Ee, o zaman burası da dört olması lazım. Burası iki ise iki de buraya kaldı. Peki şöyle bir durum var. Ee, büyüğünün yarıçapı kaç olmuş oluyor? Büyüğünün yarıçapı altı diye olmuş oluyor. Bakın arkadaşlar, burada A O bir e, küçük çemberin çapıdır. Dolayısıyla sen K'yı O bire birleştirirsen, K'yı O bire birleştirdiğinde şurası çapı gören çevre açı olur. doksan derece olur. Bu arada şu büyük çemberin yarıçapı ne kadardı? altı idi. O zaman şurası da altı diye olacaktır. O halde sen şuradaki dik üçgenden aradığın yere x diyelim. X'in karesi artı altının karesi eşit olacaktır sekizin karesine. Buradan x kare artı otuz altı eşittir kırk sekizdir. Pardon, altmış dörttür. E, x kare eşittir yirmi sekiz diye çıkar. Buradan da x iki kök yedi diye çıkacaktır cevap. Yani bu diye. Evet arkadaşlar, bu dersi